Avrupa'nın Türkçe Haber kanalı Camia TV'den herkese merhabalar. Bugün tarihlerimiz 28 Kasım 2024 Perşembe'yi gösteriyor. Ben Ferhan Köseoğlu, günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Haber başlıklarına geçmeden tabii küçük bir teşekkürü sizlere sunmak istiyorum. Camia TV ailesine o kadar destek oldunuz ki birkaç gün içerisinde binlerce aboneyle şu an itibariyle 100 bine sadece 3000 kişilik bir sayımız kaldı. Bir abone sayımız kaldı. Hızlı adımlarla Camia TV 100 bine doğru ilerliyor. Tabii buradan ben size çağrıda bulunmuştum. Eğer kanalı takip etmeden izleyen izleyicilerimiz varsa lütfen takip etsin demiştim. Gerçekten büyük bir destek gösterdiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun, var olun. Tabii sizin bu destekleriniz çok önemli. Bize daha da güç veriyor. Avrupa'nın Türkçe Haber kanalı olarak tüm gelişmeleri bu ekranlarda size sunmaya devam edeceğiz. Şimdi bugün başlıklarımızda neler var? Almanya'da bir güvenlik kaygısı var. Çok önemli bir güvenlik kaygısı var. İçişleri Bakanı'ndan vatandaşlara çok önemli bir uyarı geldi. Detayları sizlerle paylaşacağım. Yine enflasyon rakamları var. Bunun yanı sıra maalesef 2025 gerçekten zor geçecek. O belli oldu. Onu söyleyeyim. Çünkü neredeyse her alanda zamlar açıklandı. Çalışanı etkileyecek, emekliyi etkileyecek ve dar gelirli etkileyecek. Tabii önemli gelişmeler var. Hepsini sizlere anlatacağım. Yine Avrupa Birliği'nden sigara kullanımı ile ilgili çok önemli bir karar var bugün. Avrupa Parlamentosu'nda oylanan ve sigaranın neredeyse restoranların açık alanları, sokaklarda bile yasaklanması söz konusu olabilir. O yasa da çok önemli. Son olarak Türkiye'ye telefon götürme ücreti yine zamlandı. 2025 itibariyle son fiyat ne oldu onu da açıklayacağız. Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da neredeyse her şehire kurulan Noel pazarları ile ilgili İçişleri Bakanı'ndan çok önemli bir uyarı geldi. Bakan Nancy Faeser vatandaşa Noel pazarlarında dikkatli olunması çağrısında bulundu. Bakan basın mensuplarına somut bir tehdidin olmadığını söyledi. Ancak vatandaşlara Noel pazarlarını ziyaret ederken dikkatli olun uyarısında bulundu.
Almanya'da Noel pazarlarıyla ilgili güvenlik önlemleri en üst düzeye yükseltildi. Almanya İçişleri Bakanı Nancy Faeser, yaklaşan Noel döneminde artan güvenlik endişelerine dikkat çekerek Noel pazarlarını ziyaret eden vatandaşlara dikkatli olmaları çağrısında bulundu.
Faeser, federal güvenlik birimlerinin elinde şu anda somut bir tehdit bilgisi bulunmamakla birlikte soyut olarak yüksek bir tehdit durumu nedeniyle güvenlik konusunda dikkatli olmaya devam etmeliyiz ifadelerini kullandı. Faeser, Noel pazarlarında genişletilmiş güvenlik tedbirlerinin yürürlüğe girdiğini belirtti. Bunlar arasında genişletilmiş bıçak taşıma yasakları da bulunuyor. Bu kuralları ihlal edenlere 10.000 euroya kadar para cezası uygulanabileceği açıklandı. Güvenlik birimlerinin mevcut dönemde tüm olası tehditleri göz önünde bulundurduğu vurgulandı.
Evet değerli izleyiciler, Almanya'da enflasyon oranı ile ilgili ilk veriler geldi. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Kasım ayında enflasyon üst üste ikinci kez yükselerek yıllık bazda %2,2'ye ulaştı. Federal İstatistik Ofisi'nin ilk tahminlerine göre mal ve hizmet fiyatlarında geçen yılın aynı dönemine kıyasla belirgin bir artış gözlemlendi. Özellikle gıda fiyatlarındaki artış da sürüyor. Alman Merkez Bankası 2025'in sonunda fiyatların daha da yükselebileceğini açıkladı. Artan fiyatların tüketicilerin alım gücünü olumsuz etkilemesi bekleniyor. Evet, maalesef bu gelen ilk veri, enflasyon verilerini sizlerle paylaştık. Tabii enflasyon rakamlarında geçtiğimiz aylarda bir düşüş ivmesi başlamıştı. Ancak bunun market raflarına henüz yansımadığını söyleyelim. Şimdi bu ivme de sona erdi. Enflasyon yeniden yükselişe geçti. Tabii savaş söylentileri, savaş endişeleri bu enflasyonu ilerleyen dönemde daha da artırabilir. Şunu da belirtelim. Tabii gıda fiyatları Almanya'da aslında hiç düşmedi. Sürekli bir yükseliş ivmesindeydi. Onunla ilgili de tabii çokça şikayet geliyor. Hem Alman mağazaları olsun hem Türk marketleri olsun. Bunlarla ilgili çokça mesaj gönderiyorsunuz. Bazı fiyatlarla ilgili yine bu artan enflasyon rakamları ile ilgili varsa dikkatinizi çeken rakamlar, özellikle ürün bazında onları da belirtebilirsiniz yorumlarınızda. Şimdi bununla bağlantılı olarak Almanya'da 2025'e zamlarla merhaba diyeceğiz. Tabii enflasyondan bağımsız olarak 2025 ayrı ayrı zamlarla geliyor. Neredeyse her alanda büyük zamlar var. Maaşlar hariç tabii ki. Bu zamlar maalesef maaşlara çok yansımayacak. Sağlık sigortası, araç sigortası, posta ücretleri, akaryakıt ücretleri, tren biletleri, yani yok yok. 2025 Almanya'ya zamlarla gelecek.
2025 yılı Almanya'da yaşayan milyonlarca kişi için zamlarla geliyor. Ülkede 1 Ocak'tan itibaren bazı temel harcamalarda artışlar başlayacak. Özellikle sağlık sigortası, toplu taşıma ve araç sigortası gibi birçok alanda fiyatlar yükselecek. Temel sağlık sigortalarında ek katkı payı ortalama %2,5'a yükselecek. Bu artış çalışanlar ve işverenler tarafından eşit şekilde karşılanacak. Örneğin 3000 euro brüt maaş alan bir çalışan bu artış nedeniyle yılda 290 euro daha fazla ödeyecek. Benzin ve dizel kullanan sürücüler 2025'te pompada daha fazla ödeme yapacak. Karbon vergisinin ton başına 45 Euro'dan 55 Euro'ya çıkarılması, litre başına benzinde yaklaşık 15,7 sent, dizelde ise 17,3 sentlik bir artışı beraberinde getirecek. 2025'te kimlik kartını posta yoluyla teslim almak isteyenler ekstra bir ücretle karşılaşacak. 24 yaş altındaki kişiler toplamda 37,80 euro, 24 yaş üstündekilerse 52 euro ödeyecek. Deutsche Post'un açıkladığı yeni tarifelere göre 1 Ocak'tan itibaren posta ücretleri artacak. Örneğin standart bir mektup için artık 85 sent yerine 95 sent ödenecek. Benzer şekilde kartpostaların fiyatı 70 sentten 95 sente yükselecek. Araç sahiplerini ilgilendiren bir diğer artışsa araç sigortası alanında olacak. Yapılan analizlere göre 2025'te sigorta fiyatları ortalama %21 oranında artacak.
Evet değerli izleyiciler, her alanda zammı gözlemleyebiliyoruz. Ancak az önce de haberi sunarken söyledim. Bu zamlar maaşlara ne kadar yansıyacak onu göreceğiz. Şu anki açıklanan rakamlar, büyük şirketlerin olsun, sendikaların olsun bu zamların çok da maaşlara yansımayacağını gözlemleyebiliyoruz. Buradan da yine işverenlere çağrımız olsun. Bu enflasyon karşısında çalışanınızı ezdirmeyin diyelim. Gerçekten önemli çünkü enflasyon rakamları artıyor. Merkez Bankası yıl sonunda vatandaşın alım gücü düşecek diyor. Peki bunun düşmemesi için kime en büyük görev düşüyor? Tabii ki işverenlere. Yani şunu da söylemeyelim. Tabii ki kendilerini zor duruma düşürecek bir adım atmasalar bile en azından çalışanı bu noktada desteklemeleri gerekir. Çünkü maalesef zor bir dönemden geçiyoruz. Umarız 2025 bu beklendiği zorlukta geçmez. Her noktada savaş söylentileri, savaş endişeleri, ekonomik sıkıntılar, bambaşka problemler, dünyanın birçok noktasında hayatını kaybeden insanlar maalesef devam ediyor. Şu an itibariyle görünen Durum 2025'in çok zor geçeceğiyle alakalı. Umarız tabii ki bu gerçekleşmez. Şimdi Türkiye'ye telefon götürecekleri yakından ilgilendiren bir gelişme var. Türkiye'de 2025 yılı itibariyle yurt dışından getirilen cep telefonlarının kayıt ücretlerine zam kesinleşti. Resmi gazetede yayımlanan yeniden değerleme ücretlerine göre yurt dışından getirilen telefonlarını kayıt ettirmek isteyenler 45.614 TL ödeyecekler.
Yurt dışından Türkiye'ye götürülen telefonlarda kayıt ücreti belli oldu. 2025 yılında IMEI kayıt ücretine ne kadar zam yapılacağına dair net rakamlar resmi gazetede yayımlanan yeniden değerlendirme ücretiyle belirlendi. Yurt dışından getirilen telefonların Türkiye'de sürekli kullanılabilmesi için gereken IMEI kayıt ücreti 2025 yılı itibariyle 45.614 TL oldu. 2019 yılında 618 TL olan bu ücret 2021'de 1500 TL'ye, 2022'de ise 2772 TL'ye yükselmişti. 2023 yılında yapılan iki zamla IMEI kaydı 20.000 TL seviyesine çıkarken 2024 yılında bu rakam 31.692 TL'ye ulaşmıştı. Avrupa'da yaşayan Türklere kolaylık sağlaması için yurt dışından alınan telefonların kayıt yaptırmadan kullanım süresi 120 gün olarak belirlenmiş ve bu sürenin E-Devlet üzerinden 180 güne çıkarılabileceği açıklanmıştı.
Şimdi burada bir hususa açıklık getirmek istiyorum. Tabii bu haberle ilgili bize de daha önce sordunuz. Bazı izleyicilerimizin de kafası karışabilir. Onun için bunu açıklama gereği hissediyorum. Şimdi biz Avrupa'da yaşayan Türkler olarak yazın ya da yılın herhangi bir döneminde Türkiye'ye gidiyoruz iznimizi kullanmak için. Tabii Türkiye'de cep telefonlarımız açık oluyor. Bu 6 aylık süreyi biz nasıl kullanacağız? Ya da mesela yazın Türkiye'ye gittik, Türkiye'den döndük. Döndükten sonra mesela gelecek sene tekrar Türkiye'ye gittiğimiz zaman bu süre zarfında 6 ayda geçmiş olacak. Bizim telefonumuz kapanacak mı? Kayıt ettirmedik çünkü hiçbir gurbetçi de Türkiye'ye gittiği zaman telefonunu kaydettirmiyor. İşte bununla ilgili çok önemli bir bilgi. Mesela Türkiye'ye gittiniz, telefonunuzu kullandınız, yurt dışına çıktınız. 6 ay içerisinde Türkiye'ye gitmezseniz telefonunuzun kullanım süresi sıfırlanıyor. Bunu özellikle vurgulayayım. Yani bu yazın Türkiye'ye gittiniz, gelecek yazın gittiğinizde tekrar sıfırlamış olarak bir 6 aylık hakkınız oluyor. Ancak bu 6 ayı bitirmeden eğer Türkiye'ye giderseniz bu 6 aylık süre devam ediyor. Yani daha önce gittiniz, 4 hafta kaldınız, tekrar Türkiye'ye gittiniz 6 aylık süre içerisinde bir iki hafta daha kalacaksınız. İşte o zaman bu eklenerek devam ediyor. Ancak 6 aylık süreye geçtikten sonra telefonunuzun Türkiye'de kullanım süresi sıfırlanıyor. Özellikle bu bilgiyi paylaşmak istedim çünkü birçok izleyicimizin kafasında bu konuda soru işaretleri oluyor. Avrupa Birliği'nden çok önemli bir karar geldi bugün. Kamuya açık alanlarda sigara içilmesi yasaklanıyor.
Avrupa Parlamentosu'nda oylanan öneriye göre parklar, otobüs durakları, Noel pazarları, restoranların açık alanları, kafe terasları, kamu binaları ve hatta plajlar gibi pek çok yerde sigara yasağı genişliyor. Pasif içicilik riskinin özellikle çocuklar, hamile kadınlar ve yaşlılar için ciddi sağlık sorunlarına yol açtığı belirtilerek bu adımın halk sağlığı açısından önemi belirtiliyor.
Avrupa Birliği Komisyonu AB ülkelerinde sigara kullanımını açık alanlarda büyük ölçüde sınırlamak için ilk adımı attı. Parklar, Noel pazarları, otobüs durakları, okul önleri gibi kamusal alanlarda sigara içilmesinin yasaklanmasını içeren taslak AB parlamentosunda kabul edildi. Komisyon üyesi Helena Dalli bu adımın özellikle gençleri koruma hedefi taşıdığını belirtti. Dalli, "Avrupa'da tütünsüz bir nesil istiyoruz. Bu uzun bir yol ancak her yıl AB'de 700 bin kişi tütün tüketimi nedeniyle hayatını kaybediyor" dedi. Yapılan araştırmalara göre sigara içenlerin yarısından fazlası 19 yaşından önce bu alışkanlığa başlıyor. Komisyon özellikle e-sigaraların gençler ve genç yetişkinler arasında artan popülaritesinden kaygı duyuyor. Düsseldorf Üniversite Hastanesi'nin bir çalışmasına göre 2016-2023 yılları arasında e-sigara kullanımında %38 oranında bir artış görüldü.
Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.